Ağırlıklı analizler şöyle bir şey çıktı okuduğum bütün yazarlarda üç aşağı beş yukarı. Hmm. Trabzon, şey Beşiktaş topu rakibine vererek oynadı. İlk yarım saat böyle oynamış. Beşiktaş vermiş topu rakibine, kendisi oynamış.
Daha fazla pas yaptığı için öyle diyorlar Trabzonspor.
<clears throat> Tabii daha fazla pas yaptı da topu rakibine vermiş. Öyle yani temel algı o. Ya bakıyorum şimdi ilk devre top çalma on üçe altı top çalmış şey Trabzonspor.
Trabzonspor.
Demek ki çalmış yani bunu senden. Ayak ne diyor? İkili mücadele. otuz beşe on yedi ikili mücadele kazanmış ilk devre.
Nasıl veriyorsun sen onu?
Ya ne kim kime ne topu veriyor? Niye böyle bir şey var? İnsanlar bunu neden yazıyorlar ya? Neden yazıyor? Ya neden bir takım? Soru şu. Neden bir takım ayağındaki topu gitsin de rakibine versin? Çünkü top rakipteysen gol yersin. Johan Cruyff ne diyordu? Top sendeyse gol yemezsin. Kural bu.
Olasılığını azaltıyorsun işte.
Ya top sendeyse zaten senin ayağındaysa öbürü gol atamaz. Ancak kendi kalene gol atman lazım. Yani oyunun çok temel ilkeleri var, temel doğruları var. Ancak ülke bu temel doğrulara yaklaşmak istemiş. Maç şey bitti ya, üç bir bitti ya. Topu rakibine vererek oynadı deniyor. Ya niye böyle bir şey olsun? Bunun mantığı ne? Şunu anlarım. Vurdun, gittin, dönen topu aldın, onu oynadın, alamadın, o hücum etti. Buna ama bu oyun böyle bir oyun değil.
O zaman az evvel sizin verdiğiniz <coughs> istatistikler boş.
E, şimdi onları niye tutuyoruz o zaman? Yani ikili, ilk devre ikili, otuz beşe on yedi ikili mücadele kazanmış Trabzonspor.
Hiçbir anlamı yok o zaman. Tabii.
E, <coughs> ne diyor? <coughs> Pas arası dörde altı Beşiktaş önde ilk devre. Yani pas arası da yapılmış. Toplamda sekize on bir ile Beşiktaş toplamda pas arasında öne geçmiş. O da zaten skora yansımış. <coughs> Bu parası pas arası devamında olmuş. Yani niye böyle bir şeye inanıyoruz biz? Topu rakibe vererek oynamak diye bir şey var. Ne yapacağız topu rakibe vererek? Biz burada on bir kişiyiz. E, onda onlar buradalar. Yani sadece bizim rakip kaleye yüzümüzü dönük olmamız, oyunu gol atmamız için yetiyor mu? Kendi alanımızda yüzümüz rakip kaleye dönük. Böyle bir takım inançlar var. Ya rakip almış senden topu. Hava topu almış, ikili mücadele almış, pas arası yapmış, top çalmış. Hepsini yapmış. Ha ne yapamamış? Trabzonspor.
Sen şey demişsin.
Önde Sörloth'lu bir oyun var zannediyorlar.
O varmış gibi oynamaya çalışmak.
O var gibi bir oyunları var ama o yok elinde. O yok elinde. Dün gece çok